Ee, şöyle bir haber de vardı. Ayhan Bora Kaplan var ya, Halk Bankası'ndan beş yüz elli milyon T L kredi almış. Ayhan Bora Kaplan mafya lideri. Aşağı yukarı bir buçuk iki sene önce. Devlet Bankası, Halk Bankası'ndan, senin haberin var mıydı Ahmet bundan? Timur Soykan yazmış. Evet. Arkadaş, Halkbank, Devlet Bankası, ben gitsem, sen gitsen vermez. Bordroyu göstersen bilmem ya üç lira beş lira verirse verir. Veya kredi vermiyoruz de. Ve habere erişim engeli mi geldi? Ya bak habere de engel, erişim engeli. O zaman tek bir soru soralım, cevabını da bekleyelim. Halkbank, siz mafya liderine ve şu anda yargılanmakta olan çete başına hangi özelliğinden dolayı beş yüz elli milyon T L para verdiniz, kredi verdiniz diye e, soruyorum. Ve bu krediyi ne zaman verdiniz? Kim aracılar oldu? İpotek ne alındı? Ve e, faiz oranı neydi diye bir soru soruyorum. Bakalım gelecek. Buna bile engel getiriyorlar ya. Bu habere engel getiriyorlar. Ya başvurduğunda da tabii seksen dokuz adet suç kaydı var Ayhan Bora Kaplan'ın. Bu siyasetçi veya siyasetçilerin araya girmemesiyle olmaz. Mutlaka siyasetçi ve siyasetçilerden bir veya birkaçı araya girmiştir. Ve mutlaka bunlar araya girdiği için bu adam bu paraları almıştır. seksen dokuz tane şey sabıkası olacak ve siz bu adama beş yüz elli milyon T L milletin parasını vereceksiniz. Ne yapacak bu adam? Fabrika mı kuracak? Çete lideri. Çok merak ediyorum bu para nerede şu anda diye. Büyük bir ihtimal dolarda ve yurt dışındadır. Başkalarının üstündedir. Ticari sır. Ticari sır. Yani ve habere ulaşım engeli getirdiler. Erişim engeli getirdiler ya. Yazıklar olsun. Öğrenmesin istiyorlar. Ondan sonra diyorlar ki biz sivil, katılımcı ve demokratik anayasa yapacağız ya. <laughs> Nedir bu ya? Şaka gibi ya. Gerçekten bunlar şaka gibi ya. Güldürüyorlar. <laughs> Vallahi güldürüyorlar. Sinir oluyorsunuz ama bazen değil mi?